Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Hadi başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Çorlu'da video çekişim sona erdi. Artık İstanbul'da ve bilmiyoruz neler olacağını. Neyse biz oyuna başlayalım. Acaba öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi? Fişek bulacağız mı? Ay fişek bulacağız mı? Araba bulacağız mı? Güzel şeyler bulacağız mı? A V M bulacağız mı? Groza bulacağız mı? <gasps> Oho daha neler bulacağız. Hadi başlayalım. Ya şu kaskı kim attı bana? Şu kas, kasklık daha güzel. Hı. Açıl susam açıl. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakayım ne olacak. Mışıyız koni. Ne alacağız lan? Söyle lan. Çılak. Çok kötü. Hadi açıl. Tahmin süre kırk iki. Ama açılması gerekiyor. Ma- bir maçın bulunmasına az kaldı.
Hayır ve Ekim'den sonra altı ay kapanacak ülke.
Kalan güvenlik. Raporladığımı biliyorum hocam. Bilirim ya, atmana gerek yok.
Biliyorum damatla da
Çünkü mermi sekti. Rapor söz olduk söz. Hoppa. Hah, açıldı yupi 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 yupi. Coştum coştum. Coşmama gerek yoktu ama. Bu kadar coşmama, coşmama neden gerek var ki? Hiç gerek yok. Canım.
Ahmet'i de ekmeğe yollayın. Onda karnını doyurayım.
Hah. Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Bantlıyorlar eşyaları da. Selamlar. Bye. Lastik bye. Neyse dans edeceğim. Hoppa. Hoppa. Ama vermeyeceğim kostümümü. Herkes bu kostümü istiyor. Ha. Vermeyeceğim. Git. Vermeyeceğim. Kaç. Kaç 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 kaç. Ah ah ah.
Ah! Ah! Ayağım. Neyse. Hadi başlayalım. Kumsal Savaşı kapımız. Aklıma komik bir şey geldi. <laughs> Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam. Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam.
Daniel.
Şu sesi de kapatalım arkadaşlar. Yapmayalım gideceğimiz yere. Biri mi geliyor arkamdan? Yok, uçuyorsam. Ha, geliyormuş. Geliyor. Ve şöyle, şöyle yapalım, daha hızlı gidelim. Hadi daha hızlı. Daha hızlı. Hadi. Yes be. Ama gelemedim. O kadar da çok gelemedim. Benim üzeri çok görünmüyor. Ya bak şimdi ya. Şimdi tüm herkes alacak benim gideceğim yeri. Kapmayın ulan. Kaptılar. Ne kadar kapmak etsek de anlamazlar. Çok anlarlar. Tamam. Öldüm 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 öldüm. Öğrenmemem lazım. Oha oha. Ben de şuradan direkt bunu alayım. Savaşa kalsın. Gireceğim ama gücüm yetmez. Çünkü o da gerçek. Kaç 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 kaç. Bana ateş ediyor. Oha oha oha. Oha lan. Yuh. Çok iyi mücadeleydi ha. Gelmeyin artık, öleceksiniz. Bak öleceksiniz. Oha ama. Arkadaşlar ben başka yere gelip tekrar geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Ah, P U B G ne oldu? Ekran oynamıyor. Hı, hı, tamam oynadı. Hoppali. Silahımız da geldi. Oy oy oy, şimdiden şimdiden.
Şunu atar. At at git. Bazen buralardan fişek çıkıyor. Ve ben de ondan buraya geldim arkadaşlar ama çıkmadı. Keşke çıksa direkt fış. Ve A V M Groza fıt. Hop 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 hop. Vurmayalım, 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 vurmayalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar hep P U B G videosu gelecek her gün. Yarın gelmeyebilir çünkü gidiyoruz. yedi dakikalık bir video olmuş. Hı? Hadi. Aç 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 aç. Her şeyden istiyorum derken hiçbir şey olmadı. Ses yapacağım ulan. Gelin lan buraya. Gelin kardeş. Hadi gelin gelin gelin. Gelsinler arkadaşlar değil mi? Gelsinler bence. Öyle şunların bir ağzına, bir burnundan. Aa, adam. Ha tamam. Teşekkürler adam ses yaptığın için. Şuralarda bir yerdesin. Duydum. Göreceğim. Görmem lazım. Durun. Şurada bir pusu kurayım ben. Anda gördüm. Gördüm. Çıkmayacaksın lan oradan. Çıkmayacaksın lan. Ha botmuş zaten. Sıkıntı yok. Bot. Şlaks. Oh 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 oh. Müthiş. Drop attım mı uçak? Yok. Zaten bize atmaz ki uçak drop. Nerede benim drop aldığım görülmüş he? Söyleyin de anlayayım. Tabii şaka P U B G diyorum bak anladım. Ya adam var sandım. Yanlışlıkla vuruyorum. Adam var. Adam. Benim ateş sesimle adam var demek. Bu araba dolu mu? Yok.
Drift atalım azıcık. At, atamadım. Frene dokunamadım. Oh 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 oh. Oh. Çok iyi loot yaptık bugün. Adımı vuramıyorsan hep bir bahane. Senin sırrında sıkıntı yok. Senin adın kolsuz. Ne işe yarar Groza ve A V M ve daha iyisi. Aç. Aç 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 aç. Gir gir gir. Hop. Kaç. Kaç kaç kaç. Hmm, çatıya çıkacağım. Ay şarj. Boş ver ya, bir şey olmaz. Hop hop. Etrafı adımı vuramıyorsan hep bir bahane. Senin silahında sıkıntı yok. Senin adın kolsuz. Ne işe yarar A V M'nin annesi? Boş verin. Burada kesin şey M yüz on altı var. Çünkü M yüz on altının mermisi. Ya da yok. Kim bilir. Kim bilir M yüz on altı çıkacak mı? Kim bilir? Ha? Bana söylesin. Aa, ben nereden gidiyorum? Ha, kafam karıştı. Sü, burada mısın kardeşim? Hop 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 hop. On bir dakika olmuş. Durun. Ben burada nasıl geçeceğimi biliyorum. İnce. Belki burada drift atarım sizin için. He? Atamazsın diyenler yoruma. Atama, atamazsın diyenler harika bildi. Çünkü araba ters taklattı.
Beceriler yanlış çıktı. Beceriler yanlış çıktı. Bir de buradan bir fişek var. Dünyanın en iyi günü olur. Dıttır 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 dıttır. Dıttır dıttır. Önüme bir adam çıkıyormuş şuradan bir pusudan. Ne? Böyle olur. Oha abi böyle olma. Hop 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 hop. Ne oldu anneanne?
Gel kırılacak şey var diye yaz gel. Gel kuzum yanıma.
Arkadaşlar bir dakika. Ve işimi yapıp geldim arkadaşlar. Buralarda bir yerde adam var diye gözüktü. Ben tam motoru alırken. Ve işimi hemen bitirmem lazım dedim. Tabii pusu kurdum ilk. Ah. Ah. Elim. Elim kırıldı. Anda nereye geldik? Anda nereye geldik arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Ana, çok tatlı ya. Tabii yememişlerse. Yemişler belli. Ama kutuları açmış olabilir. Ve kutuları açmamışlar. Efsane. Efsane ötesi. Açmışlar. E bura benim geldiğim yer. Buralarda oh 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 oh. Ha, buna A V M çıkmış. Anladım anladım. Dur. Ulan ve vektörü ben ne yapayım lan? Şşt. Bana bakın lan. Hop, anın. Ödüm koptu. Ay başım dönüyor. Vay. Çok yoruldum.
Ve arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Ve size görüşmek üzere. Ve size bir, da, bir dans yapacağım. Ama bu like atan kardeşlerimize. Atmayanlara değil. Bu da like atmayanlara bomboş bir şey işte. Bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.